Karşımda Yasuo mu var? Asario.
Rüzgar'ın çocuğu var karşında.
<laughs> Ya orospu
Ha, ikinci levelde gank yersen ben AFK bırakırım. Yedim galiba.
Hayır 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 hayır. Hop. Dodge ananı al. Hayatımın dodge'unu atmış olabilirim bu arada.
Hayatın o kadar ucuz dojları mı? Şey vardı ya, not defteri var ya. Benim hayatım o kadar ucuz değil hacı.
Oo, edebiyattan 100 mü?
Kadar büyütme canım.
İçime faker girdi amına koyayım. Sağ sol yapıyorum otomatik. Bu da alt level oldu. Görmedi ki. Ananı avradını satayım. Çok yanlış oynadım. Tutuştur attı. Yiyemedim. Viego da geldi. Ananı sikeyim. Viego sal beni be. Kardeş onu ölünmez ya. O öyle öyle ölünmez kanka. Aptal mısın? Ne işin var orada? Mal ya, bir de beni pikliyor. İki kişinin oraya giderken gittiğini gördü. Amına koyayım, gelecek gelecek EQ yapacak. Mal gibi flash da attık. Ha, oynat bakalım. Bu çocuğu. Sirina laneti 2v1 mute. Sinyal atma amına koy.
Dediğimi yapamadım ya.
Kule de benim vurduğuma vuruyor. Amına kodumun kulesi.
Aha bayılıyorum.
Evet. Evet. Aptal sürüsü oynuyor. Evet. Evet. Harika. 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 Bak bir de hala bana suç atıyor. Orospu.
Ha,
E attım. Allah belamı versin ki E attım. Bak yemin ediyorum E attım. <laughs> Mal mal. Ve hala flame yapıyor. Tam bir orospu.
baksana ya. Sen oradan çıkar. Havada biri var ayağım. Ağam.
Kule niye hala vuruyor lan bana?
Muhtemelen kısa olur bu arada. İki oyun bir video falan gelir. Bu ne?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne?
Bak oğlum Allah çarpsın skill'im basmıyor ha. Kur'an çarpsın skill'im basmıyor ha. Birini öldürmeden diyeceğim de.
O kadar gan kaldın. AQ balığı yazdı.
Uf, shutdown bingo.
Sen de o kadar.
Şuna bir hasar bırakayım. Alın lan şunu. Ananı avradını satayım. Adam az önce tek attım diye adam kudurdu. Ha, kim öldü? Şöyle bir dodge atayım. Şöyle bir çalayım şunu da. Ya oğlum ya. Of.
What the?
Mala bak ya. Oğlum bunlara mı oyun kaybı?
Bu adam oyun alacak.
Bak. Aa, ulti multi de attı. Bak ben bu adama ulti atacağım. Hiçbir şey yok ha. Direkt ölür. Ama birinin ölmemesi lazım. Her birinin ulti atsam bile birinin içine girerken ultimi dodge'luyor. Zinzaya bak. Ey Twitch aldın ne oldu? Aa kaçtı lan orospu çocuğu. Nasıl kaçtı lan?
Sövme anama sövme!
Yaptınız.
Hayır. Evet, Zinza öldü. Ve ben oldum.
Şunu alalım. Bu bir.
Al onu da Yasin.
Ölmesin.
Allah. Oh.
Çok güzel. Katliam mı? Değil. Twitch var. Gelip beni öldürecek. Orospu çocuğunu biliyorum ki konuşuyorum. Dal dal. Can çalmam sıfır. Bu mallarla anca böyle. <laughs> Zinza yazdı. Aman tanrım. Arkasından biri gelsin. Ona gireceğim. Aa tuttu. Uzak durun lan. İki kişiye tek attım kanka. Aa, ben yokum ya. Şanssızlık. Tüh. Sattınız oyunu. Yok lan çok iyi oynadılar da aslında. Ben yokum. Ben hala yokum.
Evet. Pentam var ha. Aha. Yasin Penta.
Mal ne yaptı?
Penta.
Baba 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 yine.
Oy.
Aa! Aa! Heyecan yaptırdın orospu çocuğu.
Kesinlikle kazandı. Son anda bir inhibitör de olsa var ya kafayı yerim.
Yeni patladı oğlum. Anı. Aferin it. Oğlum şu çocuğu ben çağırmak istiyorum aga.
Alo.
Anlat bakayım derdini. Anlat derdini.
Kardeş yaşın kaç ya? Bak büyük birine de benziyorsun ha.
Ya derdini anlat, derdini anlat.
Ha? Diyor derdim yok.
Anlat derdini.
Sadece merak ettim.
Ya derdin yoksa şimdi ağzımı bozdurma benim. Hadi eyvallah.
Yo, kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?